O adam benimle aynı masaya bile oturmaz.
Gerekeni yaparız o halde. Emir Tarhun'u anlaşmaya kadar devre dışı bırakırız.
Herkese merhabalar. Emir'e bir zarar gelmesin, Emir eski sağlığına tekrar kavuşmalı diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Biz de sayımızı görmüş olalım. Yemin dizisi yeni bölümünde neler olacak? Emir ölecek mi? Emir eski sağlığına tekrardan kavuşabilecek mi? Gülperi Emir'in yanında olacak mı? Meltem'in hain planları Kemal ve Narin'i ayırabilecek mi? Bütün bu soruların cevabı ve daha fazlası analiz videomuzda. Dilerseniz Yemin dizisinin yeni bölümüne geçelim. Dizimizin yeni bölümünde Emir tuzağa düşüyor. Emir'in önünü kesen birisi Emir'in arkasına dönmesini fırsat bilip ağır yaralayacak. Emir bıçağın etkisiyle kendisinden geçerken Emir'i bıçaklayan kişi de olay yerinden hızla uzaklaşacak. Kendisinden geçerken apar topar hastaneye kaldırılacak. Emir'in bıçaklanıp hastaneye kaldırıldığını duyan herkes apar topar hastaneye akın edecek. Emir hastanede hızla iyileşmeye başlarken Gülper'e sevdiği adam ziyarete gelecek. Emir ve Gülper'in araları bozuk da olsa Emir'in o halini gören Gülperi tüm yaşadıklarını unutacak. Meltem ise şimdiden hain tuzaklarına başladı. Meltem'in hedefi Kemal'i elde edip Narin'i hayatlarından tamamen çıkarmak. Bu yüzden Meltem'in atacağı her adım Kemal ve Narin'in aralarını bozacak. Eğer ki Narin Kemal'e güvenmezse çiftimizin arasında tartışmalar yaşanacak. Sizler bu konuda neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında bizlere kendi görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.